Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın başlattığı yardımlar kapsamlıca devam ediyor. Bu kapsamda devlet o kişilere 1237 TL ödüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sunduğu yardımlar merakla araştırılıyor. Aslında uzun zamandır ödenmesi devam eden bu kapsamda 1237 TL olarak yapılan yardım ödemesi hala devam ediyor. Devlet tarafından yakını ölen bireye 1237 TL belirlenen şartlarda veriliyor, 1237 maddi destek parası vefat parası olarak ödenirken, bu kapsamda kimlerin bu ödemeyi alabileceği merak ediliyor. Geçtiğimiz sene Nisan ayında başlayan ve hala daha devam eden sosyal ödemeler kapsamında kimlerin vefat parası almaya hak kazanabileceği merak ediliyor. Dar gelirli vatandaşa devlet tarafından sunulan destek ödemeleri tam sürat devam ediyor. Yakını kaybeden dar gelirliye 1237 TL destek parası ödeniyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çok sayıda destek ödemesi mevcut bulunmakta. Sosyal destek ödemesi adı altında birçok bireye sunulan destek ödemesi bulunmaktadır. Aile Bakanlığı Sosyal Yardımlar sayfasında yer açan bu destek pek bilinmese de başvuruya açık bir şekilde bekliyor. Bakanlık yakını vefat etmiş muhtaç seviyesinde olan bireye özel 1237 TL yardım parası ödüyor. Bakanlık açıkladı. Vefat yardımı ile alakalı olarak bakanlık tarafından yapılan açıklamada, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca bulundukları yerdeki belediyelerden her hafta alınan vefat listeleri çerçevesinde bütünleşik sistemde kayıtlı ve sosyal yardım alan haneler tespit edilerek vefat eden kişinin hanesindeki bir yakınına vefat yardımı yapılmaktadır. Bununla birlikte, belediyeler tarafından listelerin gönderilmesi beklenmeksizin vefat eden kişinin bir yakını tarafından da, ölüm belgesi sunulmak şartıyla yardım başvuru süreci başlatılabilmektedir, denmiştir. 1237 TL destek parası kimler alıyor? Aile Bakanlığı'nın yaptığı ödemeler kapsamında yakınları vefat eden bireylere sunulan destek ödemeleri dikkat çekiyor. Nisan ayında başlayan programdan 15 Nisan 2022 tarihinden sonra yakını hayatını kaybeden dar gelirli bu ödemeyi almayı hak kazanıyor. Türk vatandaşının 3294 sayılı kanun kapsamında faydalanabildiği bu destek sistemde kayıtlı ailelerde vefat eden kişinin yakınına ödeniyor ve ölüm belgesi bu ödenek için yeterli oluyor. Kendi kimliği ve ölen yakınının ölüm belgesi ile birlikte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na başvurmak, vefat yardımı almaya yetiyor. 1237 TL yardım, tek seferlik destek ödemeleri arasında yer alıyor.